İstanbul'u seviyorum ama orada olmayı hiç istemiyorum. Bu nasıl mümkün olabilir? Her seferinde kendime aynı soruyu soruyorum. Acaba bu defa ne kadar dayanabileceğim? En son bu 13 dakika falan sürmüştü. İstanbul'a ayak basar basmaz o sabır defteri kapanmıştı. Ama umuyorum bu sefer daha uzun sürer ama tam tersini yaşarsam da şaşırmam doğrusu. Bu şehrin kalabalığına rağmen en sakin yeri kesinlikle mezarlar. Ben de o yüzden İstanbul'a gelir gelmez ilk babamı ziyaret etmek üzere Zincirlikuyu mezarlığına geldim. Ayrıca bugün Babalar Günü. Hem Babalar Günü'nü kutlayacağım hem biraz dedikodu yapacağım, duamı edeceğim. Sonra da döneceğim. Oh, ne haber baba? Babalar Günü kutlu olsun. İstanbul'un bütün karmaşasına, kaosuna, çılgınlığına rağmen burası benim için bir sığınak oldu. Bir süredir. Çok uzun bir süredir İstanbul'a gelmedim. Aslında Ocak ayında buradaydım ama o bir transit geçişti. Hatırlayacaksınız. Kardeşimle birlikte Makedonya vatandaşlığına başvurmak üzere Üsküp'e uçmuştuk İstanbul'dan. Yani onu çok buraya gelmiş gibi saymıyorum kendimi. Çünkü böyle gelip her yeri yürümeye başlayınca o şehrin değişimini, dönüşümünü izleyebiliyorsun. Benim için gelmek o demek. Bebeğe indim. Bir saçımı kestireyim. Son birkaç yıldır kendi saçımı kendim kesiyorum Bodrum'da. Ama gelmişken bir dükkana uğrayayım dedim. Aynı zamanda da dükkana gitmeden de doğduğum mahalleden geçeyim istedim. Şu fileyle korumaya alınmış ahşap bina Bebek'in ilk, yanlış bilmiyorsam ilk konutu, ilk yerleşkesi ve bütün Bebek Kavafyan Konağı etrafında, yanılmıyorsam böyle 260 yıllık, hatta biraz daha fazla olabilir, onun etrafında kurulmuş. Böyle bir mahallede büyüdüğüm için de çok mutluyum.
Bebek benim için her zaman deniz kıyısı, vapur, Bebek kahve falan değil. Aşiyan veyahut da ya da Arnavutköy. Yoğurtçu Zülfü Sokak, doğup büyüdüğüm, beni ben yapan tüm değerlerin içinde olduğu çok güzel bir mahalle. Hala çok güzeldir. Hani Bebek sahil gezisi falan yapalım diyorsanız sahili biraz böyle bir yarım saat, bir saat öteye atın ve Bebek'in ara sokaklarını bir dolaşın. Mutlaka benim bu doğup büyüdüğüm sokakta, evlerin arasında koşturduğum mahallede bir şekilde rastlaşabiliriz. Şimdi şu ağaçların arasında gözüken balkonlu daire de benim doğduğum ev. Her geldiğimde bu mahalleye mutlaka uğruyorum. Buradan bir geçiyorum. Tabi burada yapacağım ziyaretler var. Ama önce şöyle bir dükkana gideyim. Güzel saçımı kestireyim. Yine Bebekli olayım yani. Ondan sonra Emoş ablayı falan ziyaret edeceğim mutlaka.
Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne, sincap mı abi bu?
Sincap.
O Ahmet abi hoş geldin.
Ne haber Özcan?
İyi abicim, hoş geldin. Nasılsın abi?
İyidir. Seni sormalı.
Ben de bunu şey zannediyorum.
Sincap.
Yok kedim var falan diye düşündüm. Buradan aynadan bakınca öyle gördüm. <laughs>
Merhaba. Şimdi bir de bu apartmana tekrar geldim. Emoş ablaya uğrayacağım. Ya buranın kokusunu özlemişim ya. Çok harika bir şey. Neyse şimdi Emoş ablaya bir merhaba diyeyim. Sonra devam ederiz. Harika zaman geçirdim. Yani bir taraftan da bu şehrin bu karmaşık dokusunu, kaosunu, karışıklığını falan çok özlemişim. Burada olmak, büyük bir aile fotoğrafının içinde olmak gibi hissettiriyor beni. Ama bir taraftan da denizin ortasında çok kuvvetli bir fırtınada gibi.
Vallahi bugün yapmak istediğim her şeyi yaptım. Sabah yürüyüşü, bebeğe gittim, saçımı kestirdim, sevdiğim insanları gördüm. Emoş ablaya uğradım, doğduğum mahalleye. Bu akşam da kardeşim geliyor. Yarınki öbür günkü programda aşağı yukarı belli olduk. İstanbul'da her yere tercihen yürüyerek gidiyorum. Gerçi bir bisiklet seçeneğim olsaydı durum değişirdi. Hava böyle bir tık ısınınca da dönerken toplu taşımayı tercih ettim. Bir de böyle uzak bir yere gitmem gerekiyorsa evet, metro, metrobüs gayet kullanılabilir benim için. Taksi mi? 2007'den beri ben herhangi bir taksiyi çevirip binmişliğim yok. Zira taksiyle olan hikayemi bilenler biliyorlar. Burada linkten izleyebilirsiniz. İstanbul'dan ayrılma planlarımı erkene çekmeme neden olmuştu. O da ilginç bir hikayedir. İzleyebilirsiniz. İstanbul büyük bir metropol olabilir ama benim için yaşadığım yerler kadardır. Çoğu yer çünkü yürüme mesafesinde. Mesela Mecidiyeköy Bebek arası 6.7 kilometre. Hafta sonları Belgrad Ormanı'nda yürüyenlerin attığı mesafeye denk ama onlara kimse deli demiyor. Aynı yolu bisikletle 27, arabayla 53 dakikada alabilirdim ki ben bugün yürüyerek 1 saat 20 dakikada tamamladım. Boğaz ise Karadeniz'den Marmara'ya dek yalnızca 30 kilometre. Bence harika bir bisiklet rotası bu. Deniz kıyısından keyifle 2 saatte tüm Boğaz kıyısı pedallanabilir. Yani özetle şunu demeye çalışıyorum. İstanbul benim için 30 kilometrelik bir çemberin içinden ibaret. Bundan 11 yıl öncesine kadar ben de her sabah evden dışarı çıkar, bugünkü gibi o insan seline karışırdım. Ofise yetişmek için. Sabahın en büyük gerginliği, stresi buydu. Fakat bugün bir ofise gitmek için çıkmadım evden erken saatte. Bir yere gelmek için değil aslında bir zaman dilimine, anneme gelmek için yola çıktım. Az sonra kardeşim gelecek, onunla buluşacağız ve annemin yanına gideceğiz. Bugün de benim için duygusal bir gün olacak. Bence İstanbul bu sefer bana şefkatli davranıyor. Bak bugün kaçıncı? 13'ünde geldim. Bugün herhalde 18'i mi 19'u mu? Henüz sıkılmadım. Böyle yapmak istediğim şeyleri, aklıma koyduğum şeyleri yapınca dolu dolu geçiyor. Böyle bir amacın olunca güzel oluyor. Sarıyer'den sonra bu taraflara geldiğimde ki şu an Kilyos tarafındayım. Çok daha sakin. Hava bir tık ısındı ama tatlı bir esinti var. Ben de kardeşim beklerken <laughs> çay söyledim, bir çay içiyorum. O geldiğinde de annemin yanına geçeceğiz.
Evet, iyiydi annem ya.
Ben hiç bu kadar iyi görmemiştim.
Değil mi?
Son zamanlarda en iyisiydi yani. Yani genelde uyuyor. Bu sefer gayet canlıydı.
Evet.
Tepki de veriyor. Konuşuyor da bir şeyler de söylemeye çalışıyor. İyiydi.
Evet, bazı şeyler tepki veriyor ya.
Sen şeyden sonra kızlara şey yaptı böyle. Gözlerini şey yaptı sonra güldü falan. Kızıyormuş gibi falan yapıyor. Şakalar yapmaya çalışıyor hala.
Evet, bu şehrin uğultusu hiç durmuyor. Arabalar, kornalar, sirenler, dijital sesler. Her ne kadar uğultulu ve gürültülü olsa da ben bu şehirde doğdum. Beni ben yapan her şey burada oldu. 42 yıl burada geçti. Karnım burada doydu, dostluklarım burada büyüdü, aşklarım burada filizlendi, kariyerimi burada yaptım. Belki de ara ara bu yüzden özlüyorum. Doğruya doğru, kendimi artık buraya ait hissetmiyorum. İstanbul'da yaşamak başka bir beceri ve bende artık o beceri yok. Ama hala bazı karelerin içinde olmak istiyorum açıkçası. Ne bileyim, vapura binmek, Boğaz'da rakı içmek, Bebek sahilinde bir yürüyüş, dostlarla buluşmak vesaire vesaire. İstanbul'un beni en çok etkileyen yanı da bu. Herhangi bir sokağın köşesinden döndüğünde bambaşka bir dünyaya girmek mümkün. İstanbul'dan kaçmak için bin bir tane nedenim vardı. Aynı nedenlerle de buraya gelmemek için elime geçen her bahaneyi kullandım. Mesela Hülya benden önce gelir, ben de onun dönmesine yakın zamanlarda. Valla buraya gelişlerim kısa olsa da hep çok gergindim. O kısacık süre öfleye pöfleye geçerdi.
Tanıdık sokaklar, yüzler elbette vardı, rutinlerim. Ama zamanla burada hiçbir şey bana ait değilmiş gibi gelmeye başladı. O yüzden nötrleştim galiba. Fakat bu sefer akışa bıraktım. Küçük planlar, farklı yerler, değişik ortamlar şehirle olan deneyimini çok değiştiriyor. Benim için de bu 10 gün o yüzden çok farklı geçti. Ne kadar dayanabilirim diyordum fakat zaman nasıl geçti anlamadım. Özlediğim şeylerin hepsini yaptım, yaşadım. Biraz turist gibi de oldum. Ve bu sefer İstanbul'dan çok daha hafif döndüm. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Sıhhatli kalın. Hoşça kalın.